Hepsi abi.
Yani şimdi bu bin dokuz yüz seksenli, siz hatırlamazsınız, biz gençken biliyoruz. Adalet Bakanlığı'nın içinde, Adalet Bakanlığı hükümet yaparken, yani D P'den beri bu tarikatçıları bir taşıma, hani oy deposu olarak görüyorlardı. Adalet Partisi'nin bakanı vardı yani, Süleymancı bakanları vardı yani onlara da bir bakan veriyor. Ne oldu? Semirttiler, büyüttüler, çoğalttılar. Ancak bana sorarsan Türkiye'nin gerçek siyanür fabrikaları, ki orada siyanür kimya sanayi milyonlarca ton siyanür taşınıyor gemilerle. E, bu siyanür fabrikaları tarikatlarıdır. Ve bu siyanür fabrikalarında siyanür üretiyorlar tarikatlarda. Zehir üretiyorlar. Ve bu bin dokuz yüz seksende Kenan Evren'le başladı. Özal'la başladı. Yani şimdi seksen itibariyle bugüne rakam olarak alın, sayı olarak alın, Türkiye'deki siyasete ve sosyal hayata nüfuz et, ne kadar nüfuz ediyor oranıyla alın. Yani bir de bunun anketlerini, istatistik çalışmalarını yapalım. Menzil milyonlara ulaştı. Süleymancılar milyonlara ulaştı. Yani bunlar her birinin on bin, yirmi bin tane yurdu ve o kadar medresesi var. FETÖ'cüler işte Türkiye'den bir trilyon dolar kazandılar, ka- şey, kaçtılar, yıktılar, orduyu ele geçirdiler. İskender Paşa ortada, duymuşsunuzdur. Avusturya'da onların da bir şeyhi öldürüldü. İsmailağa işte burada. E, ne yaptı yani İsmail Ağalar? Bunlar hepsi çok büyük bir siyanür zehir olarak üretildi. Hepsine ne denildi? Bu tarikatçı. Bunların yaptıkları şuydu. bin dokuz yüz seksende Kenan Evren'le birlikte şunu yaptılar. Şimdi Diyanet camileri denetleyecek çünkü görevi. Oraya cami hocası koyuyor fakat ne konuştuğuna da bakacak. Şimdi ne konuştuğuna da gidip arada bir müfettiş gönderiyor, hocasını gönderiyor. Yani camide kaç saf vardır, hoca konuşmasında ne diyor, orada acayip işler var mı? Kimse burayı merdiven altı kullanıyor mu? Gibi. E, cami hocasını kontrol ederken bunlar baktı ki bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren Diyanet'in atadığı cami hocaları camiye gelen cemaatleri tarikatlara cezbetmeye başladılar, celbetmeye, almaya başladılar. Yani en azından bir şey, şeye, camiye gelen on kişi varsa en az iki kişi, üç kişisini ayartmaya başladılar. Ve bunlara yavaş yavaş bir süreç başladı yani siyanür üretme süreci. O da şöyle, şimdi tarikat başka bir şey. Tabii ki bu milletin dini var, diyaneti var, camide gelecek, namaz kılacak. Ama onlar işte burada hazır bir cemaat bulunca sadece namaz kılarak bu iş olmuyor. Sadece zekat vererek bu iş olmuyor. Sadece kelime-i şehadet getirerek bu iş olmuyor. Sadece oruç tutarak, hacca giderek bu iş olmuyor. Dininizi tamamlamak için, hele de bu asr-ı saadetli dininizin tam olabilmesi için, tamam olabilmesi için bir tarikat, bir şey şarttır.
Bir şey. Evet.
Bunu inşa etmeye çalıştılar. Ve önce dediler, Cumhuriyet rejimi, biz Osmanlı'nın çocuklarıyız dediler. Os, bu topraklar Osmanlı'nın mülküydü, Cumhuriyet bunları gasp etti. O yüzden Cumhuriyeti reddedeceksin. Bu tağuti düzendir. Bu beşeri düzenin hukukunu tanımayacaksın. Bizim düzenimiz başka düzendir. O da Kur'an'da Allah'ın düzenidir bu. Şeriattır falan neyse.
Önce bunu şey yapmaya başladılar. Ve ilk yapacağınız iş dediler, siyanür camilerden tarikat siyanürlerine, fabrikalarına böyle adam topladılar. Mesela İsmailağa, erkek kadınlara çalışmayacaksınız ve çarşaf giyeceksiniz dedi. Tekrar ediyorum, çalışmayacaksınız ve çarşaf giyeceksiniz. Erkeklere de siz sakal bırakacaksınız dediler ve şalvar giyeceksiniz. Ve seksen dört, seksen beş, seksen altıda İstanbul Fatih'te şalvarlı ve çarşaflı insanlar böyle laiklik, din elden gidiyor, laik, şeriat bilmem ne tartışmaları ve kavgaların içinde oluşumlar oldu. Bunlar üretimde yok, sanatta yok, edebiyatta yok, tarımda yok, köyde yok, fabrikada yok, atölyede yok. Bilimde ve akademide hiç yok. Sadece şal var, sakal ve bir oy deposu. Ve böylelikle Erbakan Hoca dahil hepsi, ki A K P işte buradan çıktı, ANAP da buradan çıktı. Bunlar buraları oy depoları kabul ettiler. Ve bu oy depoları nokta, bunlar büyük oy deposu, bunlara seslerini çıkarmadılar. Ve bunların büyümesini sağladılar. Ne oldu bunlar? İşte Zehra Vakfı'dır, işte Zemzem Vakfı'dır, bilmem ne vakfıdır diye binlerce vakıf kurdular. Bu vakıflarla üniversitelerde kurdular. Bu vakıflarda işte kendi merdiven altı Diyanet gibi Kur'an kurslarını kurdular. Bu di, Kura, e, Diyanet'in Kur'an kursundan farklı. Sonra o Kur'an kurslarını şey yaptılar, Sübyan Mektebi'ne çevirdiler. Sonra medreseye çevirdiler. Biz dinimizi kendimiz öğretiyoruz diye. Sonra takke takan kendileri gibi şalvar giyen, ki her tarikatın takkesi, şalvarın rengi, cübbesinin rengi de değişik. Ve bunlar çoğalmaya başladı. A K P iktidarı böyle büyük bir oy depolarını görünce paranın musluğunu açtı. Menzile bastı. Bugün Menzil Türkiye'nin en zengin tarikatı. İsmailağa açtı. Bunların yerleri, yurtları, yani git Ege sahilinde arsalar, araziler, o yanan ormanların yarısı da bunların da diyeyim sana yani. Ve diğerleri hepsi. Ve sonra ne oldu? Buradan liyakatsız, yeteri eğitimi olmamış, yeteri uzmanlaşmamış bir takım insanları da iktidarlarında Sağlık Bakanlığı'na yerleştirdiler. Kültür Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na yerleştirdiler. Yerleştirmekte kalmadılar. Diyelim Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitapları çıkacak. Onların basın yayın ihaleleri de bunlara verildi. Devlette ne kadar ihale var bunlara verildi. Bu geçtiğimiz nasıl toplarız? Yani bu yağmanın toplamını nasıl elde ederiz diye bir soru sor bana. Geçtiğimiz kırk yıl içerisinde Türkiye'deki büyük projelere bakalım. GAP projesinin sonuna yetişti diyelim A K P ama büyük proje kırk elli milyar dolarlık. Şeyin de sonuna yetişti. Karadeniz otoyolunda yolunda orada da bir kırk milyar dolar, elli milyar dolar gitti orada da. Daha büyük.
Sonra büyük otoyolları,
Hastaneler falan kendileri proje çok üretti değil mi?
hastaneler, otoyolları, o şeydeki köprüler, Boğaz'da köprüler, altından tüneller.
Tüneller, müneller,
Sonra bunlar üç tane, dört tane büyük deliciler buldular. Aklına gelen her yerde tünelleri açtılar. Ama her yerde buldozerlerle inşaat ve büyük de inşaat projeleri var. Buraya bir baktığın zaman son kırk otuz yılda, kırk yılda buralardan bir trilyon dolar, iki trilyon dolarlık bir şey çıktı değil mi? İhalelik bir güç çıktı. Bütün bunları kendileri bölüştüler. Şimdi bütün bunların bir özelliği var hepsinin. Yani bütün tarikatların birbirine benzer tarafları var. İsmail Ağa'nın benzer tarafı, Menzil'in benzer tarafı, işte FETÖ'cülerin benzer tarafı, Süleymancıların hepsinin benzer tarafı şu. İktidara laf etmemek. İktidar büyük bir narko siyasetle çalkalanıyor. Bir takım gemiler gidip geliyor, bir takım ağır isimleri, paranoid isimler gidip geliyor ve bunların isimler, adresler veriliyor. Süleyman Soylu'nun kendisini şaibe altında bırakacak bir takım hikayeler anlatılıyor, çok ciddi. Ve bütün bunlara sessiz kalıyorlar. Sadece bu tarikatlar sessiz kalmıyor. Onların yetiştirdiği insanlar medyada, Sabah gazetesinde, A Haber'de, Cak'ta, Cuk'ta da hepsinde de sessiz kalıyor. Bu çok büyük bir sessizlik. Zaten asıl zehirlenme burası, bu sessizlik. Ve A K P bunları çok seviyor. Bak, Binali Yıldırım'a laf yok. Bu adamların bu servetleri nereden geliyor kimse sormuyor. Değil mi? Ve düşünün, Türkiye'de Türk ordusuna karşı Fetö haksız operasyonlar başladı ve sekiz dokuz sene sürdü bu. Ve insanlar gitti, generaller yedi sekiz sene hapiste yattı. Bu tarikatlardan hiç kimse itiraz etmedi. Bu kadar hukuksuzluğa tek bir cümle etmedi. Ya olacak şey mi ya? Milyonlarca insan var. Allah diyorsunuz, din diyorsunuz, sabahtan beri namaz kılıyorsunuz falan. Aynı şekilde dikkat edin. on bir on iki yıllarında açılım başladı. Türk milletinin, Türk Anadolu'nun toprağı masaya yatırıldı. Ya masaya yatırıldı. Toprak bölüştürülüyor. Federasyon kuruluyor orada. Açılım bu. Orada çığlıklar atılıyor. Şarkılar, türküler Diyarbakır meydanda megri megriler söyleniyor. Adalara gidip geliyor şeylerle, kosterlerle, neyse onlar. Ve orada da hiç kimseden ses yok. Ülkenin yarısı veriliyor, gene ses yok. Yani çok acıklı bak. Bu kadar büyük siyasi olaylar oluyor. Aynı şekilde bütün bu yurtlarda tane tane çocuk tecavüzleri çıkıyor. Yurtlar yanıyor, ihmalden yanıyor ve orada gencecik kızlarımız ölüyor. Ve bütün bunlar ya örtbas ediliyor ya bunlar haber değeri taşımıyor. Tecavüz olayları da oluyor, ses yok. Tecavüz olayları her yerde oluyor.
cinayetler, intiharlar.
Ama burada gizli kapaklı kalıyor ve örtbas ediliyor. Şimdi bütün bunlar nedir? Bütün bunlar da kendi insanlar, biz bir şeyhe bağlandık. Şeyhimiz bizim adımıza konuşur, şefaat eder. Yani kendisini insan görmüyor. Kendisini vicdan azabı çekmiyor. Yani Türkiye'de bu kadar yoksulluk, hikayeler, bozukluklar var. Kendini ne yapıyor? Hiçbir şekilde vicdan azabı çekmiyor. Kendini vatandaş yerinde koymuyor. Bir şikayet merci de şey yapmıyor. Gitmiş şeyhine bağlanmış.
Şeyin ağzından dışarı çıkmıyorlar ve milyonlar o güzel, dünya güzeli huzur içinde bir A K P iktidarı yaşatıyorlar. Sadece git, siz gidin, sadece oy verin. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. E şimdi zehirlenme dediğin nedir? Şimdi bir ülkenin yaşayabilmesi için bir ülkenin hukuk olması lazım. Ama bunlar camilerde dedi ki biz bu hukuk, Cumhuriyet hukuku adını da koydular. Kemalist hukuk, bunu tanımıyoruz. Kendi hukuklarını inşa ettiler. Kendileri ondan sonra toplumdan kendileri ayrıştılar. Bunlar laik, seküler, kafir, deccal. Biz onlardan değiliz dediler. Sen onlara ne dersen de onlar kendi işlerini yapıyorlar. Tabii devleti ele geçince de devleti, devleti ayakta tutan anayasayı da takmıyorlar. Zaten anayasayı taksalar bu tarikatları açamazlar. Bunlar anayasaya aykırı. Diyanetin zoruyla, şeyle, gölgesiyle oluyor bunlar. İzniyle oluyor. E şimdi normal hukuk var, anayasa var, anayasayı takmıyorsun. Hakimler, baktık önce hakimleri takmadılar. Şimdi hakimleri kendileri getirip yerleştirdiler.
Aynen.
Şimdi hakimler gelmiyor. Lan bağırıyorsun Erzincan'da şuraya bir hakim gelsin, yok. Muğla'da silah çekiliyor sana gelsin bir hakim yok. Menemen'de yapılıyor gelsin bir hakim yok. E, davadaşmıyorlar. Hakimlerle ortaya çekildiler. Peki ne bu? E şimdi burada bir de Allah diyorsunuz siz. E, Allah'ı aşağı, Allah düşüncemizi, ahlak diyorsunuz, ahlakı, din diyorsunuz, dini. İşte hepsini siyanür gibi zehirliyorsunuz. Ülkede gelenek kalmadı, adab kalmadı, anlayış kalmadı, güven kalmadı. E, bunlar kendi hukuklarını kurmuşlar. Asilzade kilise nasıl dokunulmaz? Bunlar da bir dokunulmaz makamlar icat ettiler. Biri diyor ki ben peygamberin varisiyim. Ya haşa estağfurullah, bu ne ya? Biri diyor ben Allah dostuyum. Yani burada hikaye anlatmıyoruz. Gerçekten Allah dostu diye vaazlar veriyorlar ve Allah'la dün gece de rüyada konuştuğunu söylüyorlar.
Evet.
Allah dostu bir makam. Peygamberin varisi bir makam. Alim bir makam. Evliya bir makam. Bakın bunlar hepsi makam ve üstün insan, yüce insan, ulu insan mertebesine geliyorlar. Artık onlar dokunulmaz oluyor. Onlara hakimler de el açam, şey yapamıyor, bir şey yapamıyor. Oysa o beğenmediğiniz Cumhuriyet hukukunda hukuk karşısında herkes eşittir. Yanlış yapan kim varsa herkes mahkemeye çıkacak. Bunlarda böyle bir şey yok. Şimdi burayı dava açamıyorsun. Binali Yıldırım'ı, Çalık Holding'e, yukarıdaki beş tane müteahhite ya da bütün şeylere bunlara dava açamıyorsun. Şeyhe dava açamıyorsun, tarikata dava açamıyorsun yani bunların pisliklerine. Açsan da kenardan köşeden şey yapılıyor. E şimdi bir toplum işte böyle havaya uçuruldu. Şimdi siyanürlü havuzlar, orada milyonlarca ton siyanürlü havuz ne iş görüyor? Toprağı kullanılmaz hale getiriyor. Peki burada milyonlarca siyanürle, beyinleri siyanürlenmiş, mürit, işte tarikat ehli insanlar, bu takkeli, şalvarlı insanlar ne yaptılar? Hukuku kullanılmaz hale getirdiler. Ahlakı kullanılmaz hale getirdiler. Camileri, dine olan güveni kaybettirdiler. Yani Altın şirketi Erzincan'a gelmeden ya da diğer bölgelere gelmeden çok önce tarihten beri bizimkiler buralarda altın çıkartacak bir nesil inşa ettiler. Bunların hepsi altın kazıcısı. Hepsi altın kazıcısı. Tarihte bütün kralların tahtı niye altındandır? Böyle bu tarikatlara ruhsat verildiği için. Peki şimdiki hükümet asıl maden şirketlerinden önce bu tarikatlara ruhsat verdi. Çünkü bu ta tarikat şey maden şirketleriyle girecekleri ilişkileri kimse görmesin, kimse yazmasın, kimse eleştirmesin, kimse mahkeme etmesin diye tarikatlara ruhsat verdi. Tarikatlara zibil gibi çoğaldı, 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 üredi. Her tarafı kapladı. Kimseye laf edemiyorsun. Ağzını açtığın zaman dine karşı mısın, Allah'a karşı mısın? Ya değiliz. Toprağımızı korumak istiyoruz. Toprağımıza sahip çıkalım. Hukuka sahip çıkalım. Siz burada yiyorsunuz, içiyorsunuz kendinize. Burada başka insanlar var. Sınav yapıyorsun kendi tarikattan kendi çocukların. Hakim yapıyorsun kendi çocukların. Ya bu ülkede seksen milyon bin değişik insan var. Başkaları da var. Çorumlusu da var, Ağrılısı da var, Trabzonlusu da var, Hataylısı da var. O çocuklar da işe alın yok. Tarikat mezunları, o cemaatten tarikata kim devşirilmiş onlar ve bir diktatörlük kurdular. Şu anda Türkiye'de bir otokrasi var. Şeyhlerin lafının geçtiği, dokunulmaz insanların lafının geçtiği, kendilerine evliya diyen insanların lafının geçtiği bir şey dokunulmazlık var. Siyanür kazanlarını, kimya fabrikası, hani siyanür kimya fabrikalarında üretiliyor ya, işte bu siyanürlü kimya fabrikalarını, tarikatları bu ülkede elli yıldır D P'den beri yavaş yavaş oy alacağız diye, ya bunlar çoktur, bunlara da şey yapalım diye büyüttüler.
Evet.
Ve bu ülkenin, şimdi sen diyorsun ki abi Erzincan'a gittik, havada bir zehir bulutu her zaman sabah akşam orada duruyor ve gözlerini yaşartıyor herkesin.
Evet.
E şimdi Ankara dediğiniz yerde, hukuk dediğiniz yerde, adalet dediğiniz yerde, saray dediğiniz yerde her yerde bir zehir bulutu var. Gazete dediğiniz yerde her yer göz yaşartıcı, her yerde boğazımız yırtılıyor. Artık buna kalp dayanmaz, artık buna insan dayanmaz, artık buna hiçbir şey dayanmaz. Ben hani birisi düşman gelir Yunan elinden alırsın. Bir gün gelir mücadelesi düşman elinden, Rusya gelir mücadelesini elinden alırsın. Ama şimdi eğer zehirlenmişse ve çürümüşse, toprağın çürümüş tarım yapamıyorsun. Hukukun çürümüş adam bulamıyorsun. E nereden?
Suyun kirlenmiş.
Su kirlenmiş içemiyorsun. Ne yapacaksın? Çok korkunçtur bu. Ve şimdi mesela dün gördük o siyanürlü havuzun ne olduğunu. İsmail Ağa'nın cenazesinde gördük Fatih'te. İşte yer gök öyle şalvarlı bilmem ne insanlar. İşte görün işte siyanürlerin geldiği yer. Orada adam yayın yapıyor. Yayında ne diyor biliyor musun? Bu diyor İsmailağa olmasaydı biz dinimizi kaybetmiştik diyor. Bunlar diyor dini yeniden ihya ettiler diyor. Ve Cumhuriyet diyor, Cumhuriyeti neyle şey yapıyor? Siz diyor Sovyet ülkelerini gördünüz mü diyor, komünizmle yönetiliyor diyor. Komünistle yönet, komünizmle yöneten Sovyet ülkelerinden bile Müslüman çıktı ama Cumhuriyetçiler burada diyor, Cumhuriyet düzeni burada Müslüman bırakmadı diyor. Bak, yani Cumhuriyet düzenini dinsiz, ateist, materyalist, komünizm düzeninden daha vahşi bir şekilde din düşmanı ilan ediyor. Orada hocaya yakın adamlar, onu övmeye çalışan adamlar. Yani ben nankörler ya.
Ülkenin tarlalarını ele geçirdiniz. Ormanlarını, yaylalarını, milli sanayiden elinizde ne kalmışsa ihalelerini hepsini ele geçirmişsiniz. Hepsinizi ya Menzil almış, ya İsmailağa almış, ya da ona benzer şeylerinizi almış, ya da narko siyasilerinizi almış. Başlarına da şeyler koymuşsunuz. Escobarlarınızı koymuşsunuz. Her taraftan rant alıyorsunuz. Yani bu ülkedeki futbola satılan futbolcunun bile şeyi aklınıza gelen Sinedin, Sinan adından her tarafından yağ çıkartıyorsunuz. Her yerden. Yani her yerin neması, yüzdesi, ondası falan şey yapıyorsunuz. Ve şimdi kalkıyorsunuz Cumhuriyet'e de laf ediyorsunuz. Ben nankörler be. Ve bir iddiaları da şu. Bu toprak Osmanlı'nın mülküydü. Biz de Osmanlı gibi olmak istiyoruz. Onlar gibi sarık takıyoruz. Onlar gibi hilafeti kaldır, getirmek istiyoruz. Padişahlarımız ve sarayımız var. Sarayımızı kurduk. Onlar gibi yaşamak istiyoruz. Bunlar da din düşmanı. Bize de din düşmanı diyorlar. Şimdi bu nedir? Bu artık konuşulamaz bir yerdeyiz. Yani konuşulamaz. Ne konuşacaksın? Her taraf sarılmış yani. Ne konuşacaksın? Anlatamıyorsun. Cumhuriyetin ne olduğunu hala anlat, anlatamıyorsun. Hiçbir şekilde anlatamazsın. Her tarafından almışlar. Ve anayasayı boğmuşlar. Yüz binlerce, yani yüz binlerce kez değiştirdiler anayasanın içindeki maddeleri, yönetmelikleri, tüzükleri. Kendi çıkarlarına göre. İhale şöyle olacak, böyle olacak, bilmem ne olacak falan diye. Yasalar, hukuk, adliye, siyaset ne varsa. Sonuç, ya kardeşim Türkiye benim bildiğim Türkiye'de halk iradesi diye bir şey var. Seçim o yüzden yapılır. Demokrasi dediğimiz, Cumhuriyet'in demokrasi dediği rejimiyle sandığa gidersin, oy kullanırsın. E, mesela partiler e, sandığa gider. Kim çoksa değil mi sandıktan alır. Halkın iradesi olarak meclise gelir. Bugün bir halkın iradesi var mı? Yok. Şeyhlerin iradesi var. Diyanetin iradesi var. Kendini Allah'ın dostu kabul edenlerin, alim kabul edenlerin, evliya kabul edenlerin, öyle addedenlerin, şarlatanların elinde siyaset. Yani bir cumhuriyet iradesinden, halk iradesinden bahsedemeyiz. İşte bir saray iradesi var ve şeyhlerin iradeleri var. Çünkü milyonları sandığa götüren götüren bunlar. Yani milyonlarca insanı getiren götüren bunlar. Bu Türkiye'nin gerçeğidir. Cumhuriyet boğulmuştur. Hukuk boğulmuştur bu adamlar tarafından. Ve Fransız ihtilaliyle ne vardı? Fransız ihtilali niye çıktı? Ee, orada çünkü ayrıcalıklı asilzadeler vardı. Kilise vardı. Bunları bertaraf etmek için. Nasıl dedi ya? Devletin parasını siz mi yiyeceksiniz? Sokakta insanlar var. Devlet herkesindir. Bu topraklar herkesin. Ne kadar buğday varsa herkese bölüşülecek. Onlar da hep kendilerini alıyordu. E şimdi ne oldu? iki yüz yıl sonra tekrar biz geldik. Tekrar devletin bütün hazinelerini ve zenginliklerini üç tane hocaya, dört tane tarikata vermeye başladık.
Aynen.
Yani Cumhuriyet rejiminden çıktık, otokratik, din adamlarının önder olduğu, din adamlarının beslendiği, hepsinin götünü büyüttüğü, hepsinin de işte on binlerce medrese, şarlatanlar. Bunlar bilim, yani bilime ihtiyacımız yok bizim. Altın şirketleri geliyor, paraya boğuyor. Uyuşturucu tüccarları, narko siyaset geliyor, paraya boğuyor. Bilime ihtiyacımız yok.
Sanata da ihtiyacımız yok. Bizim sadece tarikatlara çocuk çocuğumuzu gösterelim. Ve bu çok şey yaygın bir saadet zinciri haline geldi. Köy, kasaba, şehir her yerde anne ve babalar çocuklarını tarikatlara gönderiyor. İş garantisi var. Saadet zinciri. Git sizin de A K P sizinle altın arasın. Bunlar hepsi zaten altın arayıcısı şeyler. Gazma hepsi.